Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalkık kuyrukla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir hayvan kendisi. Gördüğünüz gibi şu anda un kurdu yiyor. Hatta kıskacına içine taktı galiba. Afiyetle yiyor şu anda. Biraz üstü pis ama geçer. Şöyle bir tane yuvası var. Teraryumu. Kutusu var. Teraryum demeyelim yani. Toprak, taş koyuyorum o kadar. Şu an löpür löpür yiyor. Ben de o sırada bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, kalkık kuyruklar cepkenli böceklerdir. Cepkenli böcek ne demek? Mesela örnek olarak cepkenli ben de bilmiyorum. <laughs> Mesela hangisi var? Yani şu kısmı gördüm. Plaka var. O plakanın altına kanatlarını katlıyor. İşte cebi oluyor cepkenle. Yani kocaman kanatlarını küçücük yere sığdırabiliyor katlayarak. Ve güzel bir böceğimiz. İngilizce'de neydi? Row beetle olarak geçiyor. Kın kanatlı olarak geçiyor ama cepkenli böcek bunlar türü. Onun dışında şu abdomen kalça kısmında şu çatal gibi bir şey var. Oradan iki tane bez çıkartabiliyorlar. O bez de çok aşındırıcı ve sıvı atıyor oradan ve çok da pis kokuyor. Löpür löpür yiyor ya, çok tatlı. İşte hayvanlardan korunmak için nasıl yaparak kuyruğunu kaldırarak yaptığı için bizler kalkık kuyruk koymuşuz ismine. Ve kuyruğunu kaldırıyor, aynı bir akrep gibi böyle sıvı fışkırtıyor. Şu an bu yetişkin bir arkadaşımız. Larvaları daha farklı oluyor. Larvaların da aynı bu şekilde büyük kıskaçları oluyor. Aynı şekilde etçil besleniyor. Tek fark larvayken daha yumuşak oluyor derileri. Bir de işte cinsiyeti olmuyor. Kanatları falan olmuyor. O kadar. Onun dışında böyle böceğimiz. Başka ne anlatabilirim? Un kurdu sever. Geceleri ortaya çıkar. Yani benim gördüğüm kadarıyla geceleri çıkıyor. Onun dışında geceleri çıkar dedim. Onun dışında güzel, yararlı bir böcektir.
Haşereleri falan yer. Tatlı böceğimiz. Kurdumla bayağı yedi lan. Acıkmış mı hayvan? Başka ne diyebilirim? <laughs> Başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Tatlı bir böceğimiz. Adına Namık koyacağım. Neden? Çünkü neden olmasın? Evet. Namık olmaz lan. Süleyman da olur. Terminator olur mu acaba? Terminator. Bakın nasıl yiyor. Tam bir canavar. Tam bir canavar arkadaşlar. Bunu evinizde görürseniz hemen kaçın. Yoksa sizi yok edebilir falan. Gözlerinden ışın atabilir arkadaşlar falan. Öyle kanalları izlemeyin. Bakın ne kadar tatlı tatlı yiyor. Öyle şeyde demeyin. Yazık un kurduna falan demeyin. Hani biz insanlar olarak yani bu elma sebze yiyoruz diye bir sürü böcek ölüyor. İlaçlama yapılarak. Ondan sonra biz bir tane un kurdu verince böceğe kötü insan oluyoruz. Bir de şöyle bir bilgi vereyim, ben de yeni <laughs> öğrendim. Omurgasız canlılarında bilimsel olarak da acı hissetmiyorlar yani. Mesela arkadaşlar yengeçlerin böyle kolu kopuyor. Şey oluyor ama hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar. Onun gibi bak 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 bak. Derisinin içinden gözüküyor ağzı. Ama kesemedi bir türlü. Ha. Mesela şey deseniz neydi? Teke böceği. Teke böceği ses çıkartıyor böyle. Cırk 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 diye bir ses çıkartıyor işte tutunca. Acı çekiyor gibi. O da acı çekmesinden değil böyle yakalayan kişiyi korkutmak için yani normalde ses çıkartmıyorlar. Ne oluyor oğlum? Yengeçler de geceleri garip garip hareketler yapıyorlar. Suyun üstüne çıkıyorlar, geri zıplıyorlar, mıplıyorlar.
Burada kurbiklerimiz de garip garip haller yapıyorlar. Aşk mı yaşıyorlar bilmiyorum. Üst üste çıkıyorlar hep. Demin üst üste çıktılar. Çiftleşecekler miydi? Ben yavru diye biliyorum. Yetişkin miler acaba? Çiftleşecekler mi? Hiçbir fikrim yok. Çiftleşirlerse de yavrularına bakacağız. Bakalım ilk defa da kurbağa bakmış olur. Aslanım be. Koçum benim be. Burada ilk kutuya koydum ilk önce. Ondan sonra un kurudunu koydum. Direkt un kurudunu Allahu Ekber diye yardırmaya başladı. Kardeşim orada niye yiyorsun ya? Toz toprak yaptın. Çok tatlı böceğimiz. Neyse 7 dakika oldu videomuz artık. Bitirelim. Zaten pek anlatacağım bir şey kalmadı. Çok acayip böcekler. Çok güzel böcekler. Çiftleşmesi, cinsiyet ayrımını bilmiyorum. Bakalım onu yaşayarak öğreneceğiz arkadaşlar. Yaşayarak her şeyi öğrenebiliriz. Önemli olan yaşamak, ölmek değil. <laughs> Allah reklam yapıyordum aslında. <laughs> Ban yemeyeyim. YouTube bana ban atmasın. Değil mi lan? Şapşik. Oğlum kıtlıktan mı çıkmış? Hiç mi? Dışarıda hiç mi yemek yemedim ya? Hayvan büyük bir iştahla yiyor ya. Tosunum benim. Bay bay. Yarasın paşam. Bayağı kesti ha. Kağıdı keser gibi. Bakın şurada böyle bir tane çizgi var. Ha, makas gibi vallahi. Kesti. Bakın içine boşaltmış.